Herkese merhaba. Bugün size tanıtacağım kitap Genel Kamu Hukukuna Emek Verenler. Astana Yayınları iki bin on dokuz. Editör İlyas Doğan. Sayfa sayısı üç yüz otuz bir. Genel Kamu Hukukuna Emek Verenler adıyla bir eser hazırlama ihtiyacı neden hissedildi? İtiraf etmek gerekir ki üniversitelerimiz gelişmiş ülkelerdeki kadar kurumsallaşabilmiş değildir. Bunun tarihi nedenlerinin yanı sıra birçok toplumsal ve kültürel sebep rol oynamıştır. Devlet, Osmanlı döneminde medreseleri, Cumhuriyet döneminde de üniversiteleri bir ideoloji üretme kurumu, bir iktidar üretme aracı olarak görmüştür. Bunda güçlü bir sivil toplumun yokluğu, farklı siyasi, tarihi ve ekonomik sebepler, sorgulayıcı bir eğitim modelinden yoksunluk ve daha birçok etken rol oynamıştır. Kitapta bin dokuz yüz otuz üç sonrası genel kamu hukuku kürsülerinde görev yapan profesörler ve onların yetiştirdikleri öğrencilerden başlamak üzere günümüze değin uzanan bir akademik soy ağacı hazırlanmıştır. Alanında ilk olan bu çalışmaya Astana Yayınları web sitesi ve tüm kitap satış sitelerinden ulaşabilirsiniz.